Kapı veya sokakta ödeme alan, hali hazırda yazar kasa kullanan vergi mükellefleri için yazar kasalı post dönemi 1 Ekim'de başlıyor. Esnafın kasası değişiyor, seyyar post cihazı kullananlarla yol kenarı otopark hizmeti veren firmaların yeni nesil yazar kasa ve post cihazı satın alma ve kullanma zorunluluğunun başlamasına sayılı günler kaldı. 1 Ocak 2014'ten itibaren mali hafızası dolan cihazlar hurdaya çıkacak. Yeni cihazların mali hafızaları asgari 10 yıllık veri saklayacak. Seyyar olarak sokakta ödeme alan esnaf 1 Ekim itibarıyla yazar kasa ve post özelliği taşıyan yeni nesil ödeme kaydedici cihaz kullanacak. Maliye Bakanlığı'nın kayıt dışı ekonomiyle mücadele stratejisi eylem planı kapsamında zorunlu tuttuğu yeni nesil yazar kasa ve post cihazı alımı uygulaması 1 Ekim 2013 Salı günü başlıyor. Yazar kasa ve post cihazlarının bir makinede toplandığı bu uygulama 2 milyon yazar kasa kullanan esnafı kapsıyor. Maliye Bakanlığı'nın 29 Haziran 2013 tarihli ve 28.692 sayılı resmi gazetede yayımlanan 427 sıra sayılı Vergi Usul Kanunu Genel Tebliğ ile seyyar post cihazı kullananlar, sucu, tüpçü, büfeci ve manav gibi yol kenarı hizmeti veren mükellefleri kapsayacak. 1 Ocak 2016 tarihinden itibarense tüm mükellefler yeni nesil yazar kasa kullanmaya başlayacak. İlk etapta seyyar olarak sokakta ödeme alan esnaf, yol kenarı otopark hizmeti veren firmalar, mobil cihazı kullanan işletmeler 1 Ekim itibariyle bu uygulamaya dahil olmak zorunda. Seyyar olarak sokakta ödeme alan esnafın dışındaki işletmeler mevcut yazar kasa cihazlarını 2015 yılı sonuna kadar kullanabilecek. Ancak 1 Ocak 2014 tarihinden itibaren mali hafızaları dolan cihazlar yeni nesil yazar kasalarla değiştirilebilecek. Yeni işe başlayan mükelleflerin 31 Aralık 2015 tarihine kadar eski tip yazar kasaları kullanabilecekleri bu yeni sistem vergi kaçakçılığının önüne geçmeyi amaçlıyor. Uygulamayla ilgili görüşlerini açıklayan Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu yetkilileri, süre iyi ama esnaf ve sanatkarlarımız yeterli rekabetin sağlanamayacağı için bu sürenin 1 Ocak 2014 tarihine ertelenmesini istiyor şeklinde görüş bildiriyor. Anlık bildirim yapacak kredi kartı işlemlerinin yazar kasa üzerinden yapılacağı bu sistemle yeni yazar kasalar hem fiş kesip hem de post işlevi görüyor. Bu yeni uygulamayla kredi kartını geçip fiş kesmemek gibi keyfiliğin önüne geçilecek. Tüm post cihazlarının yazar kasaya bağlanacağı sistemle internet üzerinden Maliye Bakanlığı'na anlık bildirim yapılacak. Böylece Gelir İdaresi Başkanlığı tek tuşla kayıt dışılığın önüne geçecek.
Uygulamada ortaya çıkan toplam maliyet ise 4,5 milyar civarında. Cihaz satın almada esnafın yükünü hafifletmek için %8 KDV ve %100 amortisman olanağı sağlanıyor. Diğer bir taraftan da Türkiye'de 3 milyon esnaf 2,1 milyon adet POS cihazı kullanıyor. Bu durum 31 Aralık 2015 tarihine kadar 2 milyondan fazla cihazın yenilenmesi anlamına geliyor. Konuyla ilgili görüşlerini almak üzere mikrofon uzattığımız Bodrum Belediye Meclis Üyesi ve Bodrumlu esnaf Halit Özkaplan, yapılacak olan bu uygulamayla esnaflara ekonomik bir yük gelirken vergilendirme anlamında büyük bir değişiklik olmayacağını düşündüğünü belirterek şöyle konuştu.
Daha kontrollü olacak. Çok bir şey değişmiyor esasında. Daha çok restoranlara bir de kolaylık getiriyor sadece.
Evet.
Ama bir yanlışı bana göre bu kadar insanların elindeki postlar, yazar kasa, postlar diyorum, yazar kasa cihazları çöpe gidecek.
Hı.
Bu ekonomiye bir şey. Kademeli olarak geçseydi belki daha iyi olurdu ki yine kademeli geçiyor tabii. Sabit postlarda bu mecburiyet yok.
Evet. Esnafa bu güç durumda bırakır mı bu cihazları alırken? Yani.
Bir ekonomik bir şey getirecek, maliyet gelecek ama o maliyet de çok büyük bir maliyet değil. 1 milyon civarında filan herhalde. Daha çok restoranları ilgilendiriyor veya seyyar post kullananları ilgilendiriyor. Bizi ilgilendirmiyor. Yani bizi bağlayan bir şey yok ama ileriki şeyde herkes tabii buna geçecek.
Yeni nesil dönüşüm sürecinde esnaf başına uygulama maliyeti 1000 ila 1800 lira arasında değişiyor. Toplam olarak tüm esnafa çıkacak fatura ise 4,5 milyar liraya ulaşıyor. Yazar kasa POS cihazı üreten firmaların Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan yetki belgesi alması zorunluluğu var. Yetki alımı için cihazlar Visa ve Mastercard yetkilendirilen PCI laboratuvarlarına yönlendiriliyor. Burada yolsuzluk testinden geçerek TÜBİTAK'ın da devreye girmesiyle söz konusu cihaz üreten firmaya çeşitli testler uygulanıyor. Testleri geçen firmalara lisans belgesi veriliyor. Tarkan Totan isimli esnafsa
İyi bir her şey kontrol altında olacak diye düşünüyorum. Vergilerin kasar, fişi kasarların kesilmesi. Yani iyi bir mantıklı da geliyor, mantıksız da geliyor. Ne bileyim işte abi. <laughs>
Maliyetli bir iş olacak mı sizce bu?
Maliyetli olacak, elbette ki olacak yani bunlar hepsi ekonomiye bir ekstradan bir külfet olacak tabii ki. Yeniden yeni şeyler yani.
Hı hı.
Ali Cengiz Toker ise vergi kaçağının önüne geçmek için iyi bir çalışma olduğunu anlatarak,
İyi oldu, daha iyi oldu. Vergi kaçakçılığını önler. Daha sağlıklı bence. Daha sağlıklı.
Evet. Siz değiştirdiniz mi kasanızı şu an?
Yani siparişini verdik. Ya bugün yarın gelecek.
Evet. 1 Ekim'e kadar son sanırım, değil mi?
Mecbur. Tabii tabii.
Evet. Biraz maliyetli bir iş mi olacak sizce bu?
Ya çok da değil ya. 1200-1500 civarında bir şey.
Evet. Bu ne amaçla yapılmış olabilir sizce bu?
Vergi kaçağını önlemek amacıyla.
Evet. İyi bir çalışma oldu.
İyi çalışma olduğuna inanıyorum.
öte yandan yeni nesil cihazlara anında sahip olmaksa henüz mümkün görünmüyor. Talebin yüksekliğinden dolayı üretici firmalar esnafların taleplerini hemen karşılayamıyorlar ve 90 gün içerisinde teslim garantisi veriyorlar.